Eski Sibirya'nın kalbinden herkese günaydın. Birazdan yine Rauf'la gezilerimize devam edeceğiz. Kendisi uzun yıllar önce Tobolsk'a yerleşmiş bir Azerbaycanlı kardeşimiz. Evet, Irtış Nehri'nin etrafındaki gezimize devam ediyoruz. Bu sefer de Tobolsk'un tarihi merkezi Abalak'tayız şu anda. Erkek manastırına doğru geldik. Birazdan manastırın içine de gireceğiz. Karşıda da böyle gördüğünüz gibi balık çiftlikleri için özel ayarlanmış yerler var. Manastırın içine gireceğiz. Yine beyaz taşlardan yapılmış eski Sibirya stilinde bir bölge. Burada yine Sibirya yiyecekleri satılıyor. Nedir? Burada kuru balık var. Burada dağ balları var. Bir de böyle oyuncak bebekler gibi bir şeyler var. Evet, burası da neymiş? Agrada Ansabl Abalakskava Manastırı. Abalak Manastırı'nın etrafı diyor. Burada hem kilise var hem de manastır olduğu için burada hocaların yaşadığı yerler olması lazım. Duvarlarda böyle işlemeler. Gibi eski Mısırlı Meryem Ana'nın kilisesi diyor. Burada da Hram Svitelya Nikolaya Çudatı varsa. Kolay mucize yaratıcı. Bunu hatırlarsanız Nikola Lenivets video blogumu izleyen arkadaşlar Nikola Lenivets'teki Nikola isminin de Nikolay Çudotvorets'ten geldiğini. Aziz Nikolay Çudotvorets Rusça'da, yani mucizeler yaratan anlamına gelir. Kendisi Hristiyanlık dininde çok önemli bir personaj. 3. yüzyılda Likya'da doğmuş ve hayatını kaybetmiş. Yani şu andaki Antalya topraklarında Patara'da doğmuş, Mira'da ölmüş. Kendisi o kadar önemli ki Santa Claus, Noel Baba, Ded Moroz gibi karakterler hepsinin ilham kaynağı Nikolay'dır. Burada böyle 3 tane çok güzel yan yana kilise var. Yine karşıda bir tane daha. Bu bölgede de artık yaşıyorlar kendileri. Burada eğitim görüyorlar. İnzivada bir hayat sürüyorlar. Kendi yiyeceklerini, kendi tarımlarını, kendi üretimlerini kendileri yapıyorlar. Bez благословление не выходит diyor yani. Müslümancası kelime-i şehadet getirmeden girmeyin diyor. Abalak tabii şundan dolayı önemli bir nokta. Biliyorsunuz Rus topraklarının büyük bir kısmı öncesinde Tatar-Mongol İmparatorluğu'na aitti. 16. yüzyılda 1500'lü yıllarda Rus İmparatorluğu buraları ele geçirdiği en büyük çatışmaların olduğu bölgelerde bu bölgeler aslında. Uzun yıllar süren çatışmalar sonucunda artık bu bölgeleri de ele geçirdiler. O yüzden ilk kurdukları uygarlıklar Sibirya'da buradan başlıyor. Buradan sonra artık devam edip zaten günümüz topraklarında artık Japonya içini de geçip ta Alaska'ya kadar uzanmış durumda.
Evet, 100 ruble giriş ücreti, yani yaklaşık 1.1 dolar ödememizi yaparak tarihi Abalak bölgesinin içine girişimizi yaptık. Dediğim gibi buralar Rusya'nın Sibirya'ya ilk girdiği bölge. O kadar çok ağaç var ki gördüğünüz gibi zemini bile ağaçla düzlemişler. Hani bizim o gördüğümüz geçmeli taş kullanmak yerine her şey ağaçtan yapılmış. Eskiden tamamen böyle bir mimari vardı bu bölgede. O mimarinin ilk örneklerini burada görebiliyoruz. Bu taraf birazcık yine farklı farklı dinler var biliyorsunuz. Orta Asya'da birazcık daha Budizme, Hinduizme yaklaşık dinler var. Bu da onun mimarisine benziyor. Bu da yine aynı şekilde kuyuyu bile gördüğünüz gibi ahşaptan yapmışlar. Kolodes Jelanye diyor. Yani burada dilek kuyusu. Tabii ki her zamanki gibi insanlar para atmışlar. Burada bir tane timsah kafası mıdır, yılan kafası mıdır, o çıkıyor böyle. Burada da böyle fırın artı ahır. Yan yana ne alaka bilmiyorum ama ahır da değil gerçi. Birazcık da böyle çalışma atölyesi gibi masada. Burada biraz önce girdiğimiz manastır. Manastırın yanında da ondan sonra Abalak şehri. Abalak şehrinin koruyucuları çok karizmatikler. Bu da meşhur tarihi Rus saunası, Rus banyosu. Yine aynı şekilde benim eski videolarımdan eksi 15 derecede soğuk suya girdim izleyenler şu yeşil vennik denilen otlarla dayak yediğimi görmüşlerdir. Burada yine bir hanım ablamız banyoyu burada bunun bütün detaylarını tabii komple ahşap olacak şekilde yapmışlar. Rus banyosu merak edenler için buyurun. Tabii Rusların kültüründe bir de çocukları korkutmak için kullanılan masallara korkutucu bir öge olarak konu olmuş Baba Yaga vardır. Bir cadıdır ve bu cadının korkulu da bir evi vardır. Hani Şirinler'deki Gargamel tarzında diyelim. Birazdan onun var olduğu eve de giriş yapacağız. Fal bakıyor, büyü yapıyor herhalde.
Здравствуйте.
Здравствуйте, полюбуйтесь, как бабушка живет. Вот это мои палати, я на них сплю.
Ага.
Это печь, я в ней варю. Какая красота.
Ага.
А вот на портретах это все мои. Зеленый, весь в тине. Это дедку болотный. Он в болоте обитает. И подружка у него кикимора.
Угу.
Это у нас водяной. А это я молодка, красотка, 1,5 века назад. Пожара, людей от угара, следит за банькой, чтоб все в порядке было.
Яга, чуть-чуть ближе подойди, как-то снимаешь. Baba Yaga.
У нас только катание платно, а это все бесплатно.
Вы еще катаете, да?
Избушечки.
Bütün Rus masallarının ana karakteri Baba Yaga ile birlikteyiz. Kendisi beni çok sevdi ama normalde büyü yapıp insanları güzellikten çirkinliğe çevirir, çirkinlikten güzelliğe çevirir. İnşallah beni de çirkinden güzele çevirir diyelim kendisine. Teşekkür ederim. Спасибо большое.
<laughs> Не за что. На крылечке будем фотографироваться?
Aa, Davay. Vurup o neden çan mı deniliyor, nerede denir, ona vurup oradan yemeğe çağırıp burada da böyle açık havada yemek yiyorlarmış. Şu çalışmanın mimarinin güzelliğine bakar mısınız? Harika. Vallahi gerçekten de 16. yüzyıla döndük. Ha, tamam, oradan çekiyor mu? Evet, tarihi Rusya'daki yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu tarz gezileri başka kanallarda bulamazsınız. Buralara zaten para da harcasanız gelemezsiniz, bulamazsınız. O yüzden bunların kıymetini bilin. Her şey izleyiciler için. Sibirya'dan herkese selamlar. Başka bir gezide tekrar görüşmek üzere. Güle güle. Dünyanın en lezzetli suyu Baykal suyu da burada. Rusya'ya gelirseniz mutlaka deneyin. Bir su ne kadar fark eder, tadı bu kadar fark eder işte. Tarihi şehri bir şekilde küçük bir miktar restore edip turizme açtıkları için dolaşa dolaşa henüz bitiremedik. Evet, Всего доброго. Burası da Tatar diasporasının anıt yeri. Şurada eski halini görüyoruz. Tabi orada cami var. Komple bir şehir var. Burada Rus İmparatorluğu, Rus Çarlığı gelene kadar Tatar Mongol İmparatorluğu hüküm sürüyordu. Burada onlardan kalan bir bölge müze olarak ayrılmış. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Evet, İsker şehri 1421-1679 yılları arasında Tatar Mongol İmparatorluğu'nun başkentiydi. Gördüğünüz gibi hanı Çingiziti diyor. Cengiz Han İmparatorluğu olarak da geçtiği için Hacı Muhammed, Mahmudek, Saydek, Mehmet, Alcagir, Bahadur, Bekbolat. 1563'ten sonrasında ise Kuçum, Alihan, İşim, Kuçuk gösteriyor. Burada da Karta Tartarin 1581 yılında Şecere Hana Kuçuma, yani Kuçum Hanlığı'nın şeceresi. Burada şecere de benim bir kelime bir işlemde çıkan bir kelimeydi. 6 harfli, oradan aklımda kalmış.
Şecereli 8 harf. Yani şeceresi olan.
Hanın kaskı imiş. İçeride de Tatar halkından herhalde kutlamalardan görüntüler olsa gerek. Burada böyle huş kildeges, yani hoş geldiniz olsa gerek. Tatarca'da huş kildeges, hoş geldiniz. Burada da gördüğünüz gibi Türklerin ana vatanını Orta Asya derken şu an Orta Asya'dan bunu da görmüş oluyoruz ama tabii burada çok fazla kalmamış insan. Burada da yurt var bir tane. Yurtun ne olduğunu benim Kırgızistan videomu izleyenler bilirler. Yine Türkiye halkların, göçebe Türk halklarının yaşadığı çadırlara diyebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da böyle çok güzel bir üstü, bu Kırgızistan'da genelde delikli oluyordu. Burada tabii böyle bir 4 sezonluk versiyon yapmışlar. Moğolistan dediğimiz bölgede zaten yine bir 1000-1500 kilometre daha doğuya gittikten sonra buradan başlıyor. Şu andaki sınırlar içerisinde içine kapalı bir ülke. Ama zamanında şu anki Rusya topraklarının yarısından fazlasını ele geçirmiş olan bir imparatorluk olduğunu söyleyebiliriz. Türklerin anavatanında, Rusya Federasyonu topraklarında gezintiye devam. Burada seccadesini de koymuşlar böyle. Это получается арабские буквы использовали, да?
Да, но писалось на сибирско-татарском языке.
А, это получается арабские буквы, но язык это сибирско-татарский.
Да, то есть, ну, так как тогда у них своей письменности не было, они просто арабский алфавит взяли, то есть.
Aha. Evet, burası da Arap harfleriyle ama Sibir Tatarya dilinde yazılmış yazıları görmüş olduk. Burada da onlara ait böyle enteresan resimler.
Sibirski Hansfa. Ha, bunlar da böyle oklar, silah aletleriymiş. Şurada gördüğünüz gibi çok güzel kıyafetler var. Şapkalar. Ay yıldızlı böyle. Bu güzel tuğladan yapılmış Tatar mimarisine çok uygun camiye de böylece kavuşmuş olduk. Buradan yok mu giriş? Evet, herhalde giriş bu taraftan. Bakalım, sanki birazcık da yeni renovasyondan geçmiş gibi. Oo, çok güzelmiş. İçi mermer. Ay maşallah. Evet, yeni renovasyondan geçmiş. Yukarısının işlemeleri henüz yapılmamış. Onların da çizimleri bittikten sonra çok güzel bir camiye dönüşecek tabii burası. Burada da Tatar usulü mantı. Şu var. Şurada da çiğ börek gibi var. Şunun adı ne? Gül gibi böyle.
Как это называется?
Уралма?
Уралма?
По-татарски уралма, по-русски хворост.
Uralma'da. Tatarcası Uralmaymış, Rusçası da Horos'muş. Я из Турции, там очень похожий язык татарский.
Ну да.
Türkik народу. Ay maşallah, kafedeki hayvanlara bakarsanız şu küçük hayvanları bile vallahi patır kütür öldürüp. Evet, şu anda da Sibirya Kedileri meydanındayız. Hatta kedilerin burada birçok heykeli de var, meşhur Sibirya kedilerini. Burada böyle. Ay maşallah, ne güzel. Romanov ailesinden 2. Nikolay'ın da yolu buralara düşmüştü. Burada da kendisi, eşi ve dört kızı bir oğlu olması lazım. Doğru mu? Evet. Dört kızı ve bir oğluna dair bir anıt yapılmış. Burada kendi fotoğraflarını da görüyorsunuz. Kendisi 1918'deki isyanda hakimiyeti kaybederek Tobolsk'a sürgün edilmiş ve 9 ay burada yaşamış. Rusya'nın hem yakın hem uzak tarihini öğrenmeye devam. Aynı şekilde Orta Asya'da Türk milletlerini de keşfetmeye devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki gezimiz nereye olacak? Tahmin edenler aşağıya yorumlara yazabilir.
18 yaşında yazdım bunu, 35 yaşında dinledim. 17 yıla bir ömür sığdırdım. Zihnimde yaşanmışlık izleri. Hayat bir karambol, para var, para yok. Ничего, никогда, не будет хорошо. 18 yaşında yazdım bunu, 35 yaşında dinledim. 17 yıla bir ömür sığdırdım. Zihnimde yaşanmışlık izleri. Hayat bir karambol, para var, para yok. Ничего, никогда, не будет хорошо.